Amerika'ya gitmek istiyorsun fakat hiçbir bilgin yok mu? O zaman videoyu sonuna kadar izle çünkü sana Amerika'ya en hızlı nasıl gidebileceğini anlatacağım. İlk olarak Amerika kıtasına mı gitmek istiyorsun yoksa Amerika Birleşik Devletleri'ne mi? Birçok Güney Amerika ülkesine ve çok Amerika kıtasındaki ülkeye vizesiz seyahat etme hakkın olduğunu biliyor muydun? O zaman gideceğin ülkeyi seçmekle başlayalım. Arjantin, Bolivya, Brezilya, Ekvador, Kolombiya, Paraguay, Peru, Şili, Trinidad, Tobago ve Uruguay, hatta Venezuela gibi ülkelere vizesiz ziyaret edebiliyorsun. Orta Amerika'da Bahamalar, Barbados, Belize, Dominika, Dominik Cumhuriyeti, El Salvador, Guatemala, Honduras, Jamaica, Costa Rica, Nikaragua, Panama, St. Petersburg, Christopher ve Nevis. Fakat unutma, her ülkenin vize politikası farklı. Ben sadece size Türkiye pasaportlarından birine sahipseniz